Bir şey söylemeyecek misin?
Yani nasıl anladın dedin ya. <laughs> Anlamamıştım aslında.
Ne demek o?
Yani e, aşk anlaşılan bir şey değil öyle. Mesela ha evet ben bu adama aşık oldum demiyorsun, diyemiyorsun.
Anlamadım.
Yani haklısın, ben <laughs> anlatamadım çünkü. Ee, yani hani şimdi biriyle tanışıyorsun ya, işte onunla konuşmaya başlıyorsun. İşte sonra bir şeyler paylaşıyorsun. Sonra tekrar konuşuyorsun. Hani ne bileyim her şey iyi gidiyor. İşte eee, daha çok zaman paylaşıyorsun. Aman ne kadar güzeliz, iyiyiz diyorsun ama...
Evet.
İşte aşk öyle değil ama. Yani aşk bir anda gelir hayatına ve darmadağın olursun, savrulursun. Yani aşkın aşamaları falan yoktur. Yani aşık olduğunu anlayamazsın, anlatamazsın. Ama sadece bilirsin.
Ya bilmiyorsan? Öyle bir şey yoksa? Yani seviyorsan olamaz mı?
Olur. Yani olur da eksik olur. Yani mutluyuz derken, her şey yolunda giderken, işte iyiyiz biz derken hep bir, bir boşluk olur içinde. Yani o ne diye sorsalar anlatamazsın, bunu tanımlayamazsın. Ve o boşluk hep devam eder. Bırakmaz peşini.
Anladım. Bu sefer anladım.
Çocukken biliyor musun neyi hep merak ederdim? Neden benim adım Kerem? Kim koymuş? Neden bu adı seçmiş? İlk abimin aklına gelmiş. Sana söylemiş.
Doğru.
İşte o zaman onu bilmiyordum. Soramadım da hiç. Nereden aklına geldi kim bilir. Bir yerde mi duydu? Hoşuna mı gitmiş?
Bir gün oturdum ve dedim ki ben bu adının anlamını bulacağım. Çünkü sonuçta soracak kimsen yok. Yalnızsın. Ve araştırdım. Biliyor musun neyi buldum? Kerem'in aşkını. Çok eski bir masal. Kerem bir gün dünya güzeli bir kız görüyor. Adı da Aslı. Kerem kızı görüyor ya. Sesi soluğu kesiliyor. Konuşamıyor. Aklından da çıkaramıyor. Ne yapıp ne edip kavuşacak ona. Ama kavuşamıyorlar işte. Kerem'in ağzından ah çıkıyor. Ve aşkından Kerem yanmaya başlıyor. Zeynep su veriyor Kerem'i söndürmek için. Ama sönmüyor. Yanmaya devam ediyor. Ve sonunda aşkından Kerem yanıp kül oluyor. Ben yanıyorum baba. Cayır cayır yanıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.